Bilgi ve kültür yarışmalarını kazananlar Eğil'i gezdi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, her hafta sosyal medya hesapları üzerinden yayınladığı Kimim Ben ve Neredeyim Ben adlı bilgi kültür yarışmalarının kazananlarını Eğil gezisi ile ödüllendirdi. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından hazırlanan ve her hafta sosyal medya hesapları üzerinden yayınlanan Kimim Ben ve Neredeyim Ben bilgi kültür yarışmaları devam ediyor. Bilgi kültür yarışmalarında Eğil turu kazanan yarışmacılar, Turizm Şube Müdürlüğü'ne bağlı rehberler eşliğinde Eğil'i gezdi. Eğil Ziyaret Tepesi ve Peygamber Kabirleri, Asur Kalesi ve Kral Kaya mezarlarını gezen yarışmacılara bölgenin tarihi, kültürel zenginliği ve inanç turizmi hakkında bilgilendirmeler yapıldı. Dicle Baraj Gölü kenarında yenilen yemeğin ardından yarışmacılar tekne turu yaparak Eğil'in eşsiz doğal ve tarihi güzelliklerinin tadını çıkardı. Kimim Ben ve Neredeyim Ben bilgi kültür yarışmaları her hafta Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarında farklı konularla yayınlanmaya devam edecek.